Günün güzel geçti. Hiç sorun çıkarmadın bu sefer.
Evet, hiç sorun. <laughs> Evet.
Evet, demek ki seni daha fazla gezdirmeye getirmem lazım. Hak ediyorsun çünkü.
Evet, hak ediyorum.
Hiç sorun çıkarmıyorsun.
Evet.
Beni bekledin, sabırlı davrandın.
Evet.
Her şeyi sırayla hallettik, değil mi?
<laughs> Evet.
Aferin, hak ediyorsun her şeyi sen.
Evet.
Tatlı çocuksun sen, biliyor musun? Ben üzseydim bir daha ne yapardım biliyor musun?
Hı hı.
Ne yapardım?
Getirmezdin.
Evet, mecburen getirmeyecektim.
Evet.
Sen ne yapacaktın evde tek başına? Bensiz?
Özlerdim seni.
Ha, özlememek için neye karar verdin?
Ağlamamaya.
Akıllı bir çocuk olmaya, değil mi?
Evet.
Aferin. Hep böyle davranırsan arada bir seni gezmeye getirebilirim böyle. Onun içinden ne çıkacak?
Hamur.
Hamur mu?
Evet.
Hiç de güzel oyuncak vermediler.
Anne ama oyuncaklar bize hediye olduğu için onlar güzeller.
Ha, hediye olduğu için hediyeleri beğenmemiz mi gerekiyor her zaman?
Evet. Beğenmezseklerse bizi kovarlar buradan.
Yok, kovmazlar, ayıp olur.
Ayıp olur. Bir de kovarlar bizi.
Yok aşkım, niye kovsunlar?
Hayır, kovar.
Beğenmek zorunda değilsin ki. Ama sadece tercihlerde oyun hamuru kalmış başka. Ay bittiği için hiç oyuncak kalmamış. Bir dahaki sefere inşallah daha güzel bir oyuncak çıkar.
Hı?
Bir dahaki sefere yine mi hamburgerciye geleceksin? Başka yere gitmek istemiyor musun?
Gitmek istiyorum. Her yere gideceğim ben. Karışık karışık yerlere gideceğim.
Her yere gideceksin. Mesela nereye gitmek istiyorsun bir dahaki programında ne var? Nereye gitmek istersin?
Neresi orası? Dur düşüneyim. Migros'a.
<laughs> Ne yapacaksın?
Gideceğiz de. Manava gideriz.
Manav gezmek değil ki aşkım, orası alışveriş, ihtiyaç.
Ay pardon.
Nereye gitmek istersin?
Nerede gezeceğiz?
Buralarda da pek gezilecek bir yer yok ki. Şehrimizde pek gezilecek bir yer yok.
O zaman ben düşünemiyorum o zaman.
Evet. Çünkü pek gezecek yerimiz yok. Hele bir de kış olunca.
Evet.
Gerçi kış bitiyor değil mi aşkım? Hangi mevsim geliyor?
Yazın.
Hayır, ondan önce bir mevsim daha var.
Yaz. Yaz.
Bahar geliyor.
Bahar mı?
Evet.
Evet, oley, ben sonunda bahar gelecek.
Evet, baharda neler oluyor?
Baharda çok yağmur yağıyor.
Evet, onu doğru bildin. Nereden biliyorsun yağmur yağdı? Başka hangi olaylar oluyor? Doğamızda hangi olaylar oluyor bahar gelince?
Çok güzel doğalar.
Evet, ne oluyor mesela?
Çiçekler susuyorlar, sonra su içiyorlar.
Evet, çiçekler su içiyor ve çiçekler çıkıyor. Etraf yemyeşil oluyor.
Evet, etraf yemyeşil oluyor.
Başka neler oluyor?
Başka
Sonra hangi mevsim geliyor bahar bitince?
yazın.
Yaz mevsimi geliyor.
Yaz,
Evet. En sevdiğin mevsim hangisi? Sonbahar mı, kış, ilkbahar mı, yaz mı?
Yaz. Çünkü yazda çok güzel dondurma yiyorlar.
Yaz mevsimi. Evet. Kışın yiyemiyoruz, değil mi?
Evet, kışın çok boğazımız ağrıyor.
Evet. Sabrediyorsun, değil mi? Hiç yemedik, değil mi kışın dondurma?
Evet.
Aferin. Kurallara uyuyorsun.
Evet.
Sağlığını düşünüyorsun çünkü.
Hı hı.
Peki yazın başka neler yapıyorsun? Yazı neden çok seviyorsun yaz mevsimini? Hı? Yazın en çok sevdiğin şey ne? Tamam, onu bırak. Yazın en çok <laughs> onu demek istemiyorum yani.
Dondurma yemek.
Başka neler seviyorsun? Neler yapmaktan hoşlanıyorsun?
Sonra düşüneyim. Güneşte kalmayı.
Evet. Nerede güneşleniyorsun?
Yani şeyde kilerin orada seni beklerim.
Başka?
<laughs> Başka dur.